Bugün Afyonkarahisar'a Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel geliyor. Partisinin Ordu Bulvarı'nda yer alan Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışını gerçekleştirecek olan Özgür Özel saat 14 civarı Afyonkarahisar'da olacak. Biz de Afyon Postası olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in Afyonkarahisar'daki Seçim Koordinasyon Merkezi açılışını takip edeceğiz. Buradan görüntüleri sizlere aktarmaya çalışacağız.
Ben de Afyonkarahisar'ımla gurur duyuyorum. Hepinizle gurur duyuyorum. Meclis kürsüsüne vura vura memleketimin hakkını yedirmemeye çalıştım. İşçinin, çiftçinin, emeklinin, esnafın, iş insanının, memurun, ev kadınının, öğrencinin, herkesin sesi olmak için mücadele ettim. Sümer, Fakıpaşa, Mısri mahallelerinde yaşayan hemşerilerimizin evlerine 3 kuruş verip çökmeye çalıştıklarında ben engel oldum. Saraydüzü'nde Mera'yı peşkeş çekmeye kalktıklarında ben dur dedim. Kurtuluş Caddesi'ndeki müzeyi sahibinden komda satışa çıkarmışlardı. Bütün Türkiye'ye yine ben duyurdum. Ve belediyede işçilere mobbing uygulandı. Sürgüne maruz kaldı. Yine sesleri ben oldum. Aklımızla dalga geçer gibi seyyar temel atıp Afra'yı açıyoruz diye açılış yaptıklarında bu yanlışı, bu haksızlığı yine ben ortaya çıkardım. Pandemide esnafımız mağdur edildiğinde kürsüye çıkıp o esnafın hakkını ben savundum. Yüzlerce kez memleketim için o kürsüye çıktım. Memleketimin hakkı hukuku için mücadele ettim. Ben milletvekilliğim boyunca Afyonkarahisarlı hemşerilerimin hep yanında oldum. Hep onların sesi oldum. Afyonkarahisar Belediyesi'nin gelirlerini 3 kişiye, 5 kişiye, Suriyelilere değil, Afyonkarahisarlı hemşerilerime harcamak için aday oldum. Size söz veriyorum. Garip gurebanın hakkını yedirmeyeceğim. Size söz veriyorum. Ayakkabı değiştirir gibi kaldırım ve parke taşı değiştirmeyeceğim. Size söz veriyorum. Kentsel dönüşümde hak sahiplerinin cebinden bir kuruş dahi çıkartmadan onları ev ve iş yeri sahibi yapacağım. Size söz veriyorum. En düşük emekli maaşı ve altında gelir olan emeklilere kışın 4 ay boyunca Aylık 2500 lira yakacak yardımı yapacağım ve su ücretlerini %50 indirimli olarak ödeyecekler. Emeklilerimizin iyi zaman geçireceği Çınarlar Lokalini hayata geçireceğim. Size söz veriyorum. İhtiyaç sahibi ailelere Zafer Kart'la hiç kimseye muhtaç ettirmeyeceğim. Size söz veriyorum. Taziye evlerini de, çocuk kreşlerini de, kadın arkadaşlarımız için meslek edindirme kurslarını da, maddi durumu zayıf ailelerin çocukları için liseye ve üniversiteye hazırlık kurslarını da ben açacağım. Onların boş vaatlerine bu memleketin artık karnı tok, karnı tok. Size söz veriyorum. Belediyede, işe alımlarda hiçbir hemşerimi siyasi parti kapılarında kul köle ettirmeyeceğim. Belediyede çalışan hiçbir emekçi arkadaşımızı işten çıkarmayacağım. Aynı evladımın hakkını korur gibi bütün emekçi arkadaşlarımın hakkını sonuna kadar koruyacağım. Ve Yüntaş'ta çalışan en düşük işçi maaşı 30.400 lira olacak. İkramiyesi, fazla mesai ücretini bütün emekçilerimiz kuruşu kuruşuna alacaklar. Belediye başkanı olarak seçildiğimde Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapıları DEM Parti hariç bütün siyasi partilere açık olacak. Onlar bunu söyleyemez. AKP'nin adayı bunu söyleyemez. Onlar ancak yaygara koparır, kapalı kapılar ardında pazarlık yaparlar. Şimdi kıymetli hemşerilerim, bu memlekete bir kadın eli değdirmeye var mısınız? Var mısınız? Kadın arkadaşlarım, kız kardeşlerim, genç arkadaşlarım, emekli büyüklerim, işsiz hemşerilerim, alın teriyle geçinmeye çalışan esnaf kardeşlerim, iş insanlarım, ev kadını olan arkadaşlarım, bu şehri seven bütün yürekli Afyonkarahisarlılar, bu şehri birlikte yönetmeye var mısınız? Var mısınız? Size söz veriyorum. Ben de sizinle gecemi gündüzüme katarak Eskişehir gibi, Konya gibi, Denizli gibi ileriye giden, kalkınan bir Afyonkarahisar için sonuna kadar çalışacağım. Şimdi onun için diyoruz ki artık değişim vakti gelmiştir.
Bir oy her şeyi değiştirir. Afyonkarahisar için değişim vakti gelmiştir. Değişimin adı Burcu Köksal diyorum. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Büyük bir alkış. Afyonkarahisar'ımızın yeni belediye başkanı Burcu Köksal. Var mısın Afyon?
Artık Türkiye'de bir şeylerin değişeceğini, Afyon'da bir şeylerin değişeceğini görüyoruz. Bunu dosta dost olmayana göstermeye geldik. Bugün burada yaş ortalamaları 47 olan, 7 tanesi kadın olan, 10 tanesi 40 yaş altında olan, her biri alanında birbirinden deneyimli, hepsi birbirinden çalışkan belediye başkan adaylarımızla kucaklaşmaya, onları sizlere emanet etmeye geldim. Bunlardan bir tanesi de 44 yaşında bir kadın, bir Atatürk'ün kızı, Afyon'un kızı, sizin evladınız, benim grup başkan vekilim Burcu Köksal. Değerli Afyonlular, size bir sır vereyim. Burcu'nun seçilmesini ben çok istiyorum. Siz çok istiyor musunuz? Ondan Afyon'daki rakipleri çekiniyor ama meclisteki AK Parti milletvekilleri, MHP milletvekilleri Burcu'yu destekliyorlar. Çünkü Burcu meclis kürsüsüne çıkınca o kürsüyü onlara dar ediyor, dar ediyor, dar ediyor. 2015'te Burcu Köksal milletvekili oldu. Ben grup başkan vekiliydim. Tam 8 yıl boyunca birlikte görev yaptık. Hemen yanı başımdaydı. Sürekli şunu sorardı. Hiç ayrılmaz meclisten. Meclis açıksa Ankara'da, kapalıysa Afyon'da. Bana hep şunu sorardı. Başkanım, burayı bekledim. Çorbayı içecek mi Afyon? Derdim ki içecek. İlk fırsatta ona kürsü hakkını verdiğimde çıktığında Afyon'un ilçelerinin, beldelerinin, köylerinin nerede bir sorun varsa, nerede bir mağduriyet varsa, nerede tutulmayan bir söz varsa hepsini teker teker dile getirip sanki Afyon'da başka bir milletvekili yokmuş gibi. Bunu bana Afyonlular söylüyor.
Bir Burcu var diyor. Bir Burcu var. İktidardakilerin hepsinden, hepsinden fazla Afyon'u dile getiriyor. Öbürlerini bir kere görmedik Afyon için konuşurken. Burcu Hanım hiç susmadı, hep Afyon'u konuştu diyor. Afyon'da kentsel dönüşüm sorunu olur, Burcu Köksal konuşur. Meraları satarlar, Burcu Köksal konuşur. Trafik sorununu Burcu Köksal konuşur. Alpullu şeker fabrikasını Burcu Köksal konuşur. Belediye işçilerini işten atarlar, Burcu Köksal konuşur. Artık Burcu Köksal konuşmasın. Yetkiyi verin, hizmet etsin artık. Sorunları çözsün. AK Parti'nin belediye başkanları bu sorunları çözmüyorlar. Bu sorunları çoğaltıyorlar. Bu sorunları arttırıyorlar. Bu sorunlar söylenmekle de çözülmüyor. Artık Afyon'un dayanılmaz sıkıntıları olmaya başladı. Bunun için size dirayetli, kararlı, tuttuğunu koparan, sizinle Afyon'la bütünleşecek, parti siyaseti değil, Afyon'un sorunlarını çözmek için belediyecilik yapan, enerjisi olan, dirayeti olan, Ankara'yı da bilen, burada da sorunları çözecek olan bir belediye başkanı lazım. Onun adı Burcu Köksal. 1 Nisan günü seçimin ertesi günü, 3'ü olur, 4'ü olur, mutlaka mazbatasını alacak, sizinle birlikte devir teslim törenine gidecek. Afyon Belediyesi'nin kapısından girerken orada duracak. Çantasından mal varlığını çıkaracak, belediyenin giriş kapısını asacak. Bizim bütün belediye başkanlarımız mal varlıklarını belediyeye asacaklar, ilan edecekler. Görevin başında ve görevleri boyunca düzenli aralıklarla mal varlıklarını göreceğiz. Belediyede yapılan hizmet Burcu'yu, ailesini, eşini, dostunu, yakınlarını değil, Afyon'u zenginleştirecek, Afyon'u. Burcu'yu gören herkes el sallıyor, herkes. Bu heyecan önemli ama bir yandan da sıkıntı büyük.
Ciddi bir ekonomik sıkıntının, ciddi bir ekonomik krizin içindeyiz. 31 Mart'a kadar hükümet bekliyor ama sonrası için Mehmet Şimşek'in dilinin altındaki baklayı duydunuz. Diyor ki sıkı para politikası uygulayacağız. Diyor ki kemerleri sıkacağız. Diyor ki acı reçeteyi içireceğiz. Afyon'un güzel insanları, 1 Nisan oldu da, 1 Nisan oldu da eğer AK Parti yine Afyon Belediyesi'ni aldıysa, 1 Nisan oldu da AK Parti MHP oyları aldıysa 2 Nisan günü ne emekliyi duyarlar, ne işçiyi duyarlar, ne esnafı duyarlar, ne çiftçiyi duyarlar, ne hayvancılıkla uğraşanı duyarlar, ne işsizi duyarlar, ne öğrenciyi duyarlar, ne öğretmeni duyarlar. Kimseyi duymazlar. 1 Nisan olduysa ertesi gün yapacak bir şey yok. Ama 1 Nisan'dan bir gün sonra yapacak bir şey yok. Ama bir gün önce yapacak bir şey var. 1 Nisan'dan bir gün önce 31 Mart'ta sandık var, seçim var, yetki sende, mühür elinde. Sen gereğini yaparsan, eğer bu sefer oyunuzla AK Parti'ye yeter artık derseniz, bir sarı kart gösterirseniz, bir kırmızı ışık yakarsanız, artık bıçak kemiğe dayandı derseniz, ondan sonra herkes hesabını ona göre yapacaktır. Afyon'dayız. Örneğin önce şunu söyleyeyim. Cepteki en büyük banknot, piyasadaki en büyük banknot 200 lira. Bu 200 lira ilk çıktığında 2009 yılında 131 dolar alıyordu. 131 dolar. O zaman dolar 1 lira 35 kuruşmuş. 131 dolar alıyordu. Şimdi aynı 200 lira 6 dolar alıyor. 6 dolar. 131 dolardan 6 dolara düşmüş paramızın değeri. Şimdi Afyon'da örneğin Afyon'un neyi var? En meşhur sucuğu var. Sucuğun kilosu geçen sene 395 lira, bu sene 875 lira.
En düşük emekli maaşı geçen sene 7500 liraydı ve geçen sene 19 kilo sucuk alıyordu. Bu sene 10 bin lira ama 11 kilo sucuk alıyor. Ramazan mübarek gün geliyor. Bu hükümet geçen Ramazan'dan bu Ramazan'a emeklinin iftar sofrasından, sahur sofrasından, buzdolabından, mutfağından tam 8 kilo sucuğu emeklinin sofrasından çalmış. Yazıklar olsun bu hükümete. Geçen sene Ramazan'da 19 kilo alan maaş, 19 kilo sucuk alan maaş bu sene Ramazan'da 11 kilo alıyor. Ramazan sofrası sucuk olmadan, Ramazan sofrası kaymak olmadan, Ramazan sofrası lokum olmadan olmaz. Asla olmuyor ama nerede kaldı o günler, nerede bulacağız diyor amca. Ama amca maaşını alsa, gitse bir kilo sucuk, kaymak, lokum alsa aldığı maaşın 5'te biri gidiyor. 5'te biri. Böyle bir iş olabilir mi? Sadece sucuk, kaymak, lokum almakla maaşın biri 5'te biri gider mi? Bakın bu sadece geçen seneyle karşılaştırma. Emekliler, değerli büyüklerim, şunu bir dinleyin. İnanmayan giderken ilk kuyumcuya sorsun. Tayyip Bey geldiğinde 3 Kasım 2002'de en düşük emekli maaşı 1,5 asgari ücretti. Doğru mu? O 1,5 asgari ücretle 3 Kasım 2002 günü gidip de altın almak istediğinde 8 tane çeyrek altın alıyordun. Bugün en düşük emekli maaşı 10 bin lira. Sorun kuyumcuya, 2,5 çeyrek altın zor alıyor. Yani Tayyip Bey geldiği günden bugüne kadar emeklinin cebinden ayda 5,5 çeyrek altın almış. 5,5 çeyrek altın. İlk çıktığı 1000 lira, bizim beğenmediğimiz 1000 lira. Biz asgari ücret olsun diyoruz ya, bugün 3000 değil 17.000 olması lazım. O beğenmediğimiz 1000 lira 24 kilo kıyma alıyormuş 2018'de. 1000 lira 24 kilo kıyma alıyormuş.
Yani o zamanlar 40 liraymış, 42 liraymış dana kıymanın kilosu, 24 kilo alıyormuşsun. Şimdi aynı maaşla 3000 liralık ikramiyeyle sadece 6 kilo dana kıyma alıyorsun. 6 kilo. 24 kilo, 6 kilo. Ramazan mübarek gün geliyor. Bu iktidar sadece emekli ikramiyenizden 18 kilo kıymayı almış. O yüzden şimdi ne yapacağımızı söyleyeceğim. Ben Tayyip Bey'e diyorum ki bir emekli kart çıkaralım. Emekliye verilmeyen 17 bin lirayla 10 bin liranın farkını hesaplara 7'şer bin lira her emeklinin maaşına yatıralım. Ayrıca elektrik, su, doğalgazı emeklilere %25 ile %40 arasında indirimli verelim. O diyor ki 7'şer bin liraya bile diyor veremeyiz. 1.4 trilyon lira para gerekir. Bizde böyle bir para yok diyor. Ya Tayyip Bey, Türkiye Cumhuriyeti'nin hazinesinde 1.4 trilyon lira yoksa vay bizim halimize. Sen kasayı boşalttıysan ben bilmem. Ben hesabı yaptım. 1.4 trilyon değil. Tam yarısı lazım. 700 milyar verdiğinde bu iş çözülecek. Vallahi yok diyor.
İşte Afyon, işte Cumhuriyet Halk Partisi. Evet, onlara çok teşekkür ediyoruz. Belediye başkan adayları, yeni dönemin yeni belediye başkanları. Alkışlar onlara. Yeni dönemin yeni belediye başkan adayları. İşte Afyonkarahisar.
Ülkem güzel mi güzel?
Çok teşekkür ediyoruz onlara. Hayırlı olsun. O tarafta değiliz. Çok büyük bir kalabalık var. Burada kesiyoruz. Hayırlı olsun. Uğurlu olsun. Yolumuz açık olsun.
Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize.